Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mafia, Defin Mafia iki Definitive Edition on üçüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölüm... Telefon nerede çalıyor onu bir bulabileydim. Ha şurada. Hatırlarsanız bir önceki bölümde evimiz kullan kundaklandığı için buradaki bir apartman otelimsi gibi bir yere gelmiştik.
Hey, Vito, it's Henry. Hey. Listen, I'm setting up something big. I want you to come in on it.
Ee,
If you're interested in hearing more, come meet me at Lincoln Park and bring a piece.
emanet bulundur. Tamam, geliriz şimdi hemen.
Okay.
Ee, başka geçen bölüm ne yapmıştık?
I'll see you there.
Bir tane bizi hapishaneden çıkartan, erken çıkartan bir tane adamın hayatını kurtarmıştık. Gidip böyle macera falan olmuştu. O bölümü de izlemek istiyorsanız köşedeki çıkan, pardon şu köşedeki çıkan, şu köşedeki çıkan kartlardan gidip izleyebilirsiniz. Şimdi biz e, Henry ve Joe ile Lincoln Park'ta buluşmaya gidelim bakalım. Abraham Lincoln Parkı'na. Arabamız da yokmuş herhalde. Şun, şununla mı gideceğim? Bunu da ağzını yüzünü kırmışım arabanın. Park nerede? Parkta bayağı uzakta.
Hey.
What's up?
Hey, Vito. Take a seat. All right, listen.
Yolda ufak bir kaza yaptım.
I've been doing some research into Carlo's business.
<laughs> O yüzden videoyu orada kestim.
So?
Normalde kesmeyecektim ama sonradan vazgeçip kaza yaptığım için kestim.
So, the only reason he got Clemente killed was because he was selling dope too, and he was stealing his customers.
Biraz sesi çökleyelim şöyle.
Now he just needs to get rid of one last obstacle. The one guy who could fuck things up and ruin his plan to become the main supplier for the whole city. Frank Vinci.
Frank Vinci'yi mi öldüreceğiz?
Where'd you get all this?
I talked to a few people I trust.
Okay, so what does this have to do with us?
Of course, if he can do it, why can't we? A kilo of heroin costs twenty-five hundred bucks over in France. Then it's another thousand bucks to get it here.
And?
And we pick up eleven grand for just driving the stuff to the dealers.
<laughs> Az önce küçük kardeşim kapıyı zorladı.
That's seventy-five hundred bucks profit a kilo.
Hmm.
Yeah, but what about Falcone?
İyi para. yedi yüz elli papel.
Carlo won't find out, and even if he does, he'll just threaten us and demand a cut.
All right, but if Carlo's the only big supplier in the city, where are you gonna buy the stuff from?
I'm way ahead of you. What do you two know about the Tongs?
Çin'in Gizli Derneği.
The Chinks?
Some kind of organization for Chinese immigrants, right?
That's what I said, the Chinks.
Right, but it's also a front for their other operations. They run the Chinese quarter, and they keep to themselves. But some of them are interested in doing business with outsiders, and they need middlemen since most people are afraid to deal with them.
Sanırım Çinlilere çatışacağız. Ya da çatışmayacağız, bilmiyorum.
And we're the middlemen.
Yep. They'll give us ten kilos to start.
on kilos.
For how much?
thirty-five grand.
And we can sell it for...
A hundred and ten.
Nice.
Okay, well, where the hell are we gonna get our hands on thirty-five grand?
Onlar niye o zaman o paraya satmıyorlar? Bunu anlamıyorum abi ben de.
I know a loan shark, Vito over on Palisades.
Madem onlar bize otuz beşe veriyor, biz yüz ona satıyorsak gidip onlar direkt yüz ona satsınlar.
I think a loan is thirty-five, we give him forty-five back.
Bunu anlamıyorum.
Now that means our take is over twenty grand a piece.
Kadın içimizden geçti lan, gördünüz mü?
Not bad for just moving the shit from one place to another.
But, you know, who's gonna end up using this crap?
What do you care? As long as it isn't in our neighborhood.
Of course, Vinci was right. Drugs are bad news. They kill people.
Look, only idiots do drugs. Deadbeats and losers. If they want to kill themselves so badly, I'd gladly help them out. Especially for twenty grand. I got buyers in the ghetto.
Sanırım uyuşturucu satacağız.
They'll take care of the distribution, so we don't need to worry about that.
Ama birini de öldüreceğiz sanki. Şöyle baktığım zaman şu gözüm sol tarafa bakıyor.
Are you guys in or not?
Lan ne alaka ya?
I'm in.
Şu gözüm niye öyle çıkıyor?
Come on, don't be stupid, Vito.
Yemin ederim delireceğim, fıttıracağım.
twenty fucking grand in one afternoon.
<sighs> When?
Right now. If we don't take the offer, the towns will just find somebody else.
Come on, Vito, it'll be a piece of cake.
Çinlilerin yanına gideceğiz sanırım şu an.
Let's go see Bruno then. Vito, how about you run us all down there? He's on Palisade Street.
Haydi gidelim.
Okay, let's go.
Bir kere de şu sürme sahnesine atla geç, kendin gitmiş ol oraya ya. Şuraya siyah araba bıraktım bir tane. Nerede o araba? Geliyorsunuz mu lan? Koşun. Heh şurada. Ee, yoldan çaldıydım bunu da. Atlayın la. Önünde çamur olmuş. Bu nasıl çamur lan? Sadece orasına gelmiş sanki. Garip. <clears throat>
So who's this guy we're gonna see, Henry?
His name's Bruno. He's one of the only guys in town who could do a loan this big.
İyi, arkası da çamurmuş bak.
What if he doesn't give it to us, then what?
Then the deal's off. But don't worry, I know this guy. He'll give us the money.
There ain't nobody else we can get this kind of money from?
There's three other guys I know of. But if you want to ask Carlo or Frank Vinci for thirty-five grand, be my guest.
otuz beş papel mi? Lan bizde otuz beş papel yok mu?
Yeah, no thanks.
Who's the third guy?
He ain't in business no more. Somebody blew up a room full of his guys and shot him point blank in the face with a Tommy gun.
Bir yandan yola bakıp bir yandan aşağı okumaya çalışıyorum. Zor oluyor.
Oh, that guy.
Come on, we said we wasn't gonna talk about that.
Çarpacaktık.
All right, so, Henry, what is this guy, rich or something?
I think he gets his money from some of the bosses from out of town who sit on the commission.
Sağa gidiyoruz.
Yeah? No shit.
Yeah, which is why we can't stiff the guy. Besides, we gotta keep this quiet.
Can we trust him?
Mafia birde böyle gideceğin yerleri okla gösteriyor da tabelayla.
Sure, wise guy's been borrowing money from this guy forever. As long as we pay him back on time, we won't have a problem.
Mafia üçte miydi o? Nerede, neydiydi? O iyiydi. Keşke bunu da yapmış olsalardı. Geldik bu arada mekana da. Alt yazıyı okurken sustum. Siz de okuyun rahatça diye.
All right, stop right here, Vito.
Geldik. Tamam. Burada durabilirsin Vito. Duralım yeğenim. Neresi, hadi gösterin yolu. Şu mu? Bura değil. Zaten kapı parlamıyor. Abi siz salak mısınız? Ben evi bilmiyorum. Göstersenize bana evin yerini lan. Dur şu arkadan gideceğiz sanırım. Bir dakika. Şuradan. Buradan sanırsam. Ha. N P C'ler önden yürüse ben de arkalarından gitsem de yolu bulsak ya. Heh. Tık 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 tık. Burada rahat oturamıyorum ya.
Hi, fellas. We're here to see Bruno.
Aç kapıyı gardiyan. Sevdiklerim yok burada.
Hiya, Henry. If you got guns on you, put 'em down there.
Hey Harry.
I gotta search yous.
Silah bırakmasak olmuyor mu ya? O adamdan iki tane silah mı çıktı? Yoksa diğeri bizim miydi? <laughs> Tiplere bak hele. Fare gibi.
Hiya, Bruno.
Hello, Henry.
<laughs> Bir tane çizgi film vardı böyle aşçı çocuğun kafasında duruyordular böyle saçlarıyla çekerek oynatıyordu
So, to what do I owe the pleasure of your
I need thirty-five grand in twenty dollar bills.
ya, o da yemek yapıyordu. O şeyin ismi neydi bilmiyorum da ona benziyor.
Oh, that's a lot of money.
Oradaki fareye benziyor daha doğrusu.
A lot of money. Tell me, why should I give that much To a small-time guy like you, huh?
Geri ödeyeceğiz oğlum. Sanki babanın hayrını istiyoruz
Convince me.
I got a sure thing.
parayı.
You'll have forty-five by the end of the week.
beş bin.
What kind of sure thing?
Sorry, Bruno. That's a trade secret.
<laughs> Meslek sırrı.
Then forty-five is not enough. I'd be more comfortable with sixty-five.
That's a bit steep, even for you. fifty's all I can do.
Şuna bak hele.
Henry, Henry, I have no guarantee I'll get my money back. And you have nowhere else to go. So, how about sixty? Don't think of it as interest.
T F C'den gider bankadan kredi çekerim lan, daha iyi.
It's more like my cut of the profits.
fifty-five, final offer. Anything more than that, it's not worth my time.
Deal. I'll give you thirty-five thousand dollars today, and you'll give me fifty-five thousand dollars by Friday.
Cuma'ya kadar.
If you don't pay it back by then, the debt goes up by ten thousand every week.
Bir de o her hafta on bin arttıracağım. Biz bunu burada kafasına sıksak ne olur? Borcumuzu da geri ödemeyiz.
You'll get it by Friday.
Hem de kasadaki tüm parayı da alırız.
Okay.
Kim ne diyecek ki?
Isaac, prepare thirty-five thousand dollars in twenty dollar bills.
Kapıdan başlayak taramaya adamlarını.
Now, you know I trust you, Henry, but if you screw me, remember these wise words from the Bible.
Yapmadığımız şey değil. Bakalım İncil'de ne yazıyormuş.
And my wrath shall wax hot, and I will kill you with the sword, and your wives shall be widows, and your children fatherless.
Ve gazabım ateş haline gelecek ve seni kılıçla öldüreceğim. Ve karıların dul kalacak ve çocukların yetim. İncil'de böyle bir şey mi varmış?
Exodus, chapter twenty-two, verse twenty-four.
yirmi ikinci kısım yirmi dört. Buna bakacağım lan. Exodus yirmi ona bakacağım.
I'm impressed. You don't seem like the church-going type.
Video bitsin bakacağım ona.
Uh, but just remember, the money isn't mine.
<sighs>
So even if you get rid of me, that doesn't get rid of your debt.
O eline ne? Ha, parayı getiriyor.
So no funny business, okay, boys?
Sure, Bruno.
Thank you, Isaac. You want to count it, Henry?
Vallahi kazıklamayacaksan saymaya gerek yok.
I'll take your word for it, and I'll bring it back on Friday along with your cut.
I hope so. Good luck, boys.
Eyvallah. Sana da. Yani herkes takım elbise, bir de bizim giydiğimize bak hele, aralarında şey gibi. Pamuk şeker gibi çıkmışız. Kırmızı kırmızı. Neyse şimdi nereye gidiyoruz çocuklar? Ya şu yerdeki şeyler niye böyle oluyor? Gelin la yürüyün. Para kimde? Çanta nerede? Arabamız şurada. Atlayın hadi. Polis nerede lan? Ha şu üst yolda. Dur taksi dur abicim. Eee,
Nice job.
Of course. I told you you'd give us the dough, didn't I?
How come you know the Bible so good, Henry?
söylemiştin de o nasıl şeydi lan öyle?
You read it or something?
Faiz.
Bruno always uses the same quote. I go to church on Sunday, so I guess the priest can tell
Ay kafa kafaya giriyorduk. Ay.
You go to church?
Kafa kafaya giriyorduk gene.
you. Yeah, and I can understand why you don't. They use big words, there's no hookers, and the food's lousy.
Yeah, that pretty much sums it up.
Jeez, I ain't been there since forty-five.
Şimdi nereye gidiyoruz lan?
What? That time your mother made you go to confession?
Yeah, that time she smacked me for checking out some chick's coolie. I got
Rest his soul. How about you, Joe? How long's it been?
Amin amin, hepimizin ruhuna huzur versin Tanrı.
Easter. Ah, that ain't too bad. nineteen forty-one. I take that back then. You're going straight to hell.
What, you're just figuring that out now?
Don't worry, I'll save seats for the both of you. You know, I heard about a loan shark named Bruno once.
Cennetten arsa mı satın aldım lan şerefsiz.
Must be the same guy.
Yeah, what'd you hear?
Well, you know Mickey the Crab, right?
Oy turdan korktum.
What, the guy who cleans the bathrooms at Carlo's joint?
Yeah, the guy who's only got a finger and a thumb on his left hand. Guess how that happened? I heard he owed a lot of money to some yid from Southport. Get my drift?
Oh, right. I get the picture.
Ha ha, don't worry, though. Crab's a moron. Not like that's gonna happen to us.
Öyle diyorsan öyledir.
All right, we're almost there. Drive through the gate and into the yard.
Nerede abi? Ha şurada. Çinli adamı takip et. Nereden bileyim hangisi Çinli lan bunların şimdi? Ne oluyor lan? Ha bir an korktum ederim. Ara, freni çekmediği için araba kendi kendine gidiyor sandım. <laughs>
All right, follow me, fellas, and let me do all the talking.
Sanki Mafya birde de böyle bir yer vardı ha. Gizlice içeri sızıyorduk falan, hatırladınız mı o bölümü?
Hey, we got some business with your boss.
Ha Çinli adam burada.
Greetings, Mister Tomasino.
Takip etmiyor muyuz beyler? Yürüsenize. <sighs> Empires Cannons takımın ismi. S mi o sondaki, M mi? A mı ya da? Bilemeyeceğim. İlkokulda bize niye el yazısı öğrettiler ki? Kullanmadık hiçbir zaman ilkokul haricinde. Bir yerden ses geliyor. Alt yazıyı gördünüz mü? <sighs> Evet. Tek yapmamız W'ye basılı tutmaktı. Gereksiz bölüm dizaynları. <laughs> Bu ne lan?
Welcome, Henry.
Bücür lan bu.
Hello, Mister Wong.
Let us get straight to business.
<laughs> En az senin kadar
Is your suitcase heavy enough?
See for yourself.
ağır. <laughs>
哟，大，这是一磅重的二十元美金钞票，一共三万五千块。
All right, take it away and bring the goods. You're a good man, Henry. Here is your merchandise. Each bag contains one kilo. Each kilo weighs a little more than two pounds.
Yok biz kullanmayalım.
Which one do you want to test?
Bir dakika, bakacak mı lan tadına? Ha pardon, tartıyormuş. Bir an dedim herhalde kullanacak.
<laughs> O tipe bak ya, bücür. Kafasına okşayasım geldi. Ee,
Okay, we're good.
I'm glad. Next time, we can give you twice the amount.
Eyvallah.
It was a pleasure doing business with you, Mister Wong.
The pleasure was all mine.
Salak mısın? Çinli adam el sıkışır mı? Geri zekalı. Ah.
Knock it off. See how easy that was?
E şimdi bunu nerede satacağız?
Get back in the car.
Arka mahallede mi? Tezgah mı kuracağız arka mahalleye?
All right, fellas, the hard part's over. Now we just gotta make the exchange and we're done.
Sounds good to me.
En zor kısmı bitti mi?
Where are we headed?
Lan şimdi başlıyor asıl olay bence.
Hunters. I got it all lined up.
Aa, fareye bakın, kafam kadar. Bakalım nasıl satacağız şimdi. Ee, oyunun bitmesine de az kaldı. Bir dört bölüm falan daha çekeriz herhalde.
Hello, gentlemen.
Sonra... Oo.
Fucking setup.
I think you have something for us.
Sıçtık.
Drop the suitcases.
Hmm. Nice shoes.
Abi pudra şekeri ya. Vallahi pudra şekeri.
Wait a minute. These guys ain't cops.
<laughs>
Kill the bastard!
Oo, ne yapıyorsun lan?
Shoot, Vito!
Ne oldu oğlum?
Vito, watch our back.
Ay. Bir mermilik şarjörümüz varmış.
Here comes more of them.
Şarjör.
Hold on. I got him.
What the fuck? Şöyle uzak durak biraz. Az önce araba patladı, ne olur ne olmaz.
Here comes more of them. Hold on. I got him.
Polis mi lan şu?
Nice.
Ah, shit.
But there's still too many of them.
Can't go back that way.
Come on.
Run.
Kaç kaç kaç. Buradan kaçacakmışız lan.
Move your asses.
Kaldırın kıçınızı. Kaldırıyorum dostum. Sakin ol. Nereden sıkıyorlar lan bunlar bize? Abi yalnız yanlış yeri tarıyorsun.
Vito, watch our back.
Haberin var mı? Gir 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 gir.
Stay away from these windows, fellas.
Of, iyi tarıyorlar ha.
Damn it, Vito.
No sense staying up here.
Stay down.
Let's get down there. Vito, kick the door in.
La bunlar polis değil lan. Bir dakika, hepsi git, ilerlemek için beni bekliyorlar. Kapıyı tekmele. Tekmeleyerek açak daha havalı olur. Bunlar polis değil lan. Bunlar takım elbise adamlar. Biri yerimizi mi ispiyonladı acaba? Dur hadi değiş. Bizim adammış o, pardon. Köpek balığı lan. Koşun abi, koşun abi, koşun. Neredesiniz? Burada kimse kalmadı da. Pardon, kalmış. Şurada lavuk. Lan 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 lan. Düştü tamam. O da düştü tamam. Şunu alırsak. Nereden çıkacağız abi, gelin.
Gitti bir tanesi daha. O da gitti. Şöyle. Hop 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 hop. Ah, pardon, bizim adammış lan. Oğlum. Herkes niye birbirine benziyor bu bölüm? O gitti, tamam. Kelmiş la, şapkası düşünce gözüktü. Bir kişi daha gözüküyor haritada ama o nerede? Göremedik onu. Evet, yenileri geldi. Bunlar köpek balığı satıcısı mı lan? Lan şu silah yemin ederim hayattaki en sevdiğim silah ya. Vallahi billahi. O. Adam içimize kadar gelmiş lan. Lan sen ne boka yürüyorsun Joe? Kalk hareket et azıcık. Neredesin sen? Sen almazsak ilerlemeyecek bizim salaklar. Heh. Düş. Yürüyün la hadi. Şu lavukların arabasına bak. Gelin la. <laughs> Arabaya binmeyi beklemişler. Ona lan yanımızda biri var. Ne yapacak bir dakika merak ettim. Aa, kaldırıp attı lan. Vay anasını. Beklemezdim bu oyundan böyle bir şey. Neyse dönelim evimize. Ops.
Shit. That was fucking close.
Bayağı yakındı. Heh, Allah'tan yolu bize sürdürmedi, kendisi geçti.
It's not over yet. They're coming after us.
O adam pusu kurmuş bize ama öyle bekliyor.
Fuck! Lose him.
Biz geçecek de öyle sıkıyor. Bu nasıl pusu? Abi de polis geldi peşimize. Mis gibi oldu, arkadan götümüzü kaydırdılar. Lan abi bizi niye görür görmez vurmak istiyorsun? Gidin ötekileri görür görmez vurun. Vurun. Anasını avradını, fren tutmuyor. Araba bok gibiymiş. Sıkın la sıkın ibneler. Duvara sıkmayın yalnız. Yanlış. Ya, evet, duvara sıkmayın yalnız. Neyse ki atlattık. Neyse ki atlattık. Salak polisler orada birbirine girdiler. Depoya doğru sür. Uçalım depoya doğru.
What the fuck was that, Henry?
No idea. Somebody else must have known about the deal. Those definitely weren't cops.
Bence de gerçek polis değildi onlar.
Maybe it was the Chinks trying to fuck us.
I doubt it. Look, I'll figure it out. But first, we gotta unload this stuff.
İnan senden geçemiyorum.
Vito, take us to the old warehouse in Hunters.
All right.
Götürüyorum abicim.
This deal goes better than the last one.
It will. Not like it can go any worse, right?
Ya bundan daha kötüsü ne olabilir ki?
So who we selling the stuff to?
A bunch of different guys.
Gel. Gerçek polis diyecektim.
Oh, whoa, whoa. What do you mean a bunch of different guys?
Gerçek polis düştü peşimize.
A bunch of different guys.
Ha siktir, bir de buraya geldik çarptık arkadaş.
What did all that shooting back there make you deaf?
Böyle iş mi olur?
I thought you said we were just moving this garbage from one place to another.
Allah'tan sadece ceza kesmek istiyorlar.
Yeah, well, you'd make a lot more money if you sell it in smaller amounts.
Yakalansak yani cezayla halledeceğiz olayı da.
Would have been really nice to know before I agreed to go in on this.
Neyse. Paramızı boşa harcamayalım, kaçalım.
If I did, and the way you were talking back in the park, you probably wouldn't have.
Köprüye çıktım mı atlatırız.
Yeah, exactly.
Hey, the best you can hope for right now is to spend the next thirty years of your life breaking your ass for Eddie and Carlo before you either get bumped off or end up back in the can.
Ah, yalnız bu arabayı kim görse çevirir yani yolda.
The Only time you're ever gonna see cash like this is if you stick your neck out. Besides, I ever steer you wrong?
Maalesef gerçekte de bu kadar parayı sadece rüyamızda
Well,
There was the O P A job.
görürüz.
And that time we almost got killed when we whacked that fat fuck in Sand Island.
All right, all right, enough.
Arkadaşlar videonun altına I B A N'ımı bırakıyorum.
None of that matters after today.
beş T L, on T L gönlünüzden ne koparsa.
Let's just get done with this. And don't worry, we're never gonna have to see these scumbags again after today.
İnanıyorum size, beni sabaha kadar milyoner edersiniz.
Unless this turns into a regular thing for us.
Şurada polis var. Görürse acaba bize bir şey der mi?
Well, all right, let's just concentrate on getting through this one before we go making plans like that, all right?
Gerçi sanırım az önce çok aşırı hız yaptığımız için polis geldi.
Hey, I'm just saying.
Vito's right. Let's just get through the rest of the day. After that, smooth sailing, fellas.
Ee, yolculuğu niye atlamıyorum? Yani kesmiyorum diyecek olsanız alt yazı var. O yüzden kesmiyorum. Yoksa hani başka zaman kesiyorum ya. Mesela şu an bitti alt yazısı. Kesebilirim yani.
Here we are. Let me do the talking.
Depoya geldik.
These are tough guys, so no wise-ass comments. All right, Joe?
Bu çocuklar gangsta mı ha? <laughs> Belli zaten gangsta oldukları. Tiplere bak hele. <laughs>
Hey, guys, how you doing?
Hey, man. Come on in.
Shit! I smoke. <coughs> Fuck.
Salak. Ee, şimdi bunları altmış beşe mi satacağız? Pardon, yüz ona mı satacağız şimdi bunları?
Did it. We hit the jackpot.
Vallahi başardık.
Hey, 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 take it easy. We're not done yet.
Nasıl bitmedi lan? Sattık işte.
Lighten up, will you, Henry?
Satmadık mı?
What's the matter? All of a sudden, money don't make you happy?
After we pay back Bruno and you get your cut, then you could be happy.
Bir kere daha mı yapacağız?
All right, all right.
He. Payımızı aldığımızdan mutlu olabiliriz. Kaç bin dolar var lan orada? İyi satıyoruz ha. Tipe bak hele. <laughs> Olaya bak abi. Yolun ortasında değiştiriyorlar parayla şeyi. Aha. Sert abilik de yapmışız arada. <sighs> Bir şey yok memur bey. Para sıkıştırır sanırım oraya. Şu para sıkışmış oraya birazcık. Takım elbise yakışmış ha. Ulan nereden nereye geldik be? Vay anasını. Bittiğim bölüm bu kadar kısa mıydı ya? Kaç dakikadır oynuyoruz ki? Save alıyor. on üçüncü bölüme geldik. Harbiden bitti. Bu kadar kısa bir bölümmüş. Vay anasını. Neyse. Dragon'dan kaçış. Joe'nun dairesi yirmi dört Eylül bin dokuz yüz elli bir.
Parayı bulduk diye hemen götü başı dağıtmışlar
You ain't even gonna give me a tip?
You want a tip?
ya. <laughs> Göbeğe bak.
I'll give you a tip. Don't let the door hit you in the ass on the way out.
Always the gentleman, huh, Joey?
<laughs> Just get the fuck out of here already.
Hey, Gina, wanna come join me?
Hey, I hope there's room for three in there.
Evet, o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, bir sonraki bölüm Dragon'dan Kaçış isimli bölümümüzü bir sonraki bölümde oynuyoruz. Bugünlük bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve gelecek videolardan da haberdar olmak için ise bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.